Arkadaşlar, orkide ile ilgili, orkide bakımı ile ilgili ise e, çiçekçilerin çok söylemediği ama pratik olan ve orkidenizi devamlı koruyan bir tüyo vermek istiyorum. E, pirinç suyunu, pirinç ısladıktan sonra kalan suyunuz arkadaşlar, e, bir buz kalıbına, buzdolabına koyarsanız burada oluşan e, pirinç suyu kalıbını, buz kalıbını direkt e, yanlarına koymak suretiyle nemli kalmasını sağlıyorsunuz. Yalnız buradaki kıstası söyleyeyim. E, tabanının, eğer herhangi bir şey kullanıyorsanız tabanının ıslak olmaması. Yani bunu kendinizin belirleyeceği periyotlarla koyarsanız yani orkideniz e, ölmeyecektir. Yaprakları döküldükten sonra da tekrar çıkması muhtemeldir. Hepinize iyi günler.